Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle maçın oyuncusundaki iki bin elmas harcayı, maçın oyuncusunda yirminci adım ulaşı ve on beş maç kazanmayı yapacağız. Ben on beş maçın on ikisini attım. Yoksa maç çok, e, video çok uzun olacaktı. O yüzden üç maçı da sizin gözünüzün önünde atayım. Hemen girdik maça.
Off like a weapon, fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession, I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex, haters love to hate, but
Bakalım. R L X Joker.
I my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking.
Bu bana oynasak mı ki?
Place like a game I'm playing. Bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Arkadaşlar bu bana salmıştı. Pardon pardon. Salmıştı bu. Ben de ona salayım. on iki maç atarken o bana salmıştı. Ben de ona saldım.
I don't know how to stop till I drop.
Dinamo Murat. Sebasor.
Or shots, give it all that I got.
Sebosor.
You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy, I'll put you in a grave like Kenny.
üç iki. O da açtı. Biz de bir daha açalım. Gönderdik bombayı. Böyle deniyoruz.
Let's go.
X açtı ya.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex.
Bir büyük kafamız daha var.
Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed.
Derken dokuz altı yaptık. Böyle alttan deniyoruz.
I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments.
ona yedi güzel gidiyor. Saldı. Teşekkür ederim kendisine.
No negotiations, it's my way, I was born impatient.
on üç galibiyet.
And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Kaldı iki. Bakalım kim gelecek? Gene Dinamo Murat.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got.
Bol şans kendisine.
You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty.
Arkadaşlar saldım öbür arkadaşı.
If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy.
Aziz Gaye Aziz
About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
bunu okuyamadım. Bir de yok. Bir tane. Öyle yıkım lordu çok eski karakterler. Böyle alttan gönderdik beş bir.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
Zaten gücü de yok.
I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
dokuz üç. Mobil bir oyuncu zaten. Böyle klavyeden deneyelim.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got.
on ikiye dört.
You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant.
Böyle alttan gönderdik.
Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready.
Alttan paslaşma.
I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
on altıya dört hop. Burada biter maç.
Ve son maçımızda açacağız. Ondan sonra iki bin elması maçın oyuncusuna harcayacağız. iki bin elmas maçın oyuncusuna harcayacağız. Bir sonuna kadar gidebilir miyiz? Gidemez miyiz? elli dört Baba Burak.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a
B J K Şampiyon Klan'dan.
In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh. Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking.
Hayır hayır.
I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments.
Yüz patladı.
No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
beş dört atmamız lazım. Top sektiriyor orada.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got.
altı dört.
You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
otuz saniye kaldı. Kaldı. Teşekkürler kendisine. Hemen iki bin elması maçın oyuncusunda harcamaya geçelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi otuz elmas harcanmış. Maçın oyuncusu. Arkadaşlar buna girmek reklamlı bildiğiniz gibi. Arkadaşlar geldik geri hemen. Geldik. Hemen basalım. Bir elmas. Zaten başlangıçlarda düşük. Hop. Dörtte de kırmızı vermezsin be. Altı. Öyle bastık.
Nation.
Bir tane sıradan karakter paketi oldu. on ikinciye bastık. iki enerji. yirmi elmas çok istiyor.
I don't know how to stop.
Sonu kaç? kırk olması lazım. Bakalım gidebileceğiz mi?
All that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant.
Daha yirmiye gidemeden üç tane kırmızı yedik. Gerçekten çok kötü. Belki dört tane bile yiyebiliriz şimdi.
Empty. If I got time, I'm deadly. Never
Bastık. Yıkım Lord'u on beş kart.
I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy.
Bir daha bastık.
Get real messy. I'll put you in a
yirmi ikiye kadar dört kırmızı. Bir daha bastık. Artık kırmızıya bağladı bizi ya. Yani otuz kart yıkım lordu işimize yaramıyor. Çünkü zaten yıkım lordu bizde full. yedi seviye. Çok kırmızı veriyor gerçekten. Eskiden böyle değildi. Gene kırmızı veriyordu ama yani bu kadar fazla değildi. Elmas.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
Reklama girdim yanlışlıkla arkadaşlar.
No, I'm never second
Pardon. Devam ediyoruz. Yanlışlıkla girdim.
pressed. Got a lot on my plate,
elli yedi zümrüt. Şuradan bir daha bastım. yedi tane joker kart.
but up like I'm Jason.
Bir kırmızı daha. Alıştığımız şeyler artık.
This place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my no negotiations.
on üç enerji. Bir kırmızı daha.
Way I was born impatient.
Yani arkadaşlar bu kadar çok kırmızı.
Run this nation.
Ve sonuna geldik. Bastım. Bir efsanevi karakter paketi. otuz bin elmasla başladık. Tabii ki kar etmek çok zor. Hatta imkansız. otuz bin elmastan fazla başladık.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got.
Şöyle açıyorum.
You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. Wanna cross me, cool, not intelligent.
Zaten bunlardan çok az bir kart eksiğimiz var.
Go ahead and tempt me, put it on the line.
yirmi sekiz bin iki yüz yetmiş yedi. Kaç elmas harcamışız?
No, I'm always
bin iki yüz doksan elmas harcamışız.
look me in the eye and you'll see no hezzy.
Bir tane de buna girelim.
Messy, I'll put you in a grave six feet like Kenny.
İlerleyebildiğimiz kadar da bunda ilerleyelim. Sizce kaça kadar gidebiliriz bunda? yedi yüz elmas harcayarak.
Hop. Ona kadar kırmızısız gider miyiz? Gittik, güzel. Efsanevi paket. Şunu da bastım.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, gotta fill
Güzel gidiyoruz. Kırmızı yemedik.
obsession.
Bunda zaten genellikle kırmızı vermiyor.
I got a God complex. Haters love to hate, but I never
Böyle on beşe kadar falan kırmızısız gitmek normal.
get stressed. I'll take like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm
Böyle yirmiye geldik. Bunda genellikle güç ve güç ve e, enerji kasmak için.
negotiations. Damn Freemason,
üç enerji zümrüt. Bunlar bunda çok çıkıyor. altmış verdik, otuz verdik, doksan elmas harcadık daha. Efsaneviye doksan. Kar. yetmiş dokuz.
I don't know how to stop.
Bir giriş yetmiş beş elmas verdik. O kötü.
Whether it's working or shot,
doksan, yüz yirmi daha.
I got.
yüz on.
Watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent.
Şöyle otuza bastık. Bakalım ne olacak. Gene efsane bir paket. üç tane efsane bir paket verdi.
Come up empty. If I deadly, never caught off guard.
yüz seksen. Bunun da sonu altmışmış. Sonu biraz fazlaymış.
Look me in the eye, no hezzy.
Deneriz.
About to
kırka kadar kırmızı vermezse deneriz.
like Kenny.
Güzel yetenek. otuz ikide zümrüt aldık. otuz dört küçük kale şöyle. Bunu da verme. Aa, ama artık bunu verme. Yani kırk, otuz dokuza kırka kadar gelmişiz. otuz dokuzda kırmızı. on dört elmas. Şöyle bir daha bastım. altı enerji. Bunu da verdim. on yedi elmas. Şöyle hadi kazı kazan iki tane. on altı elmas.
Off like a weapon, fuel to the top, gotta
Yine kırmızı.
in my thoughts obsession.
on sezon bileti.
I got a God complex.
otuz beş zümrüt. yedi enerji
But I never get stressed. I'll take all the pressure test.
ve kırmızı.
Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the payments.
otuz bir elmas.
No negotiation.
dört kazı kazan.
Way I was born impatient.
Şöyle elli üç.
And like a damn free run this nation.
yirmi beş elmas aldık. Yetenek paketi üç tane. yirmi iki tane elmas. Hadi bir tane daha yemeyelim. Ama bir tane daha yemeyelim demiştim ya.
I just go till I whether it's working or shots.
Şöyle bastım. Tabii ki zarar. Sadece video amaçlı.
You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent.
yüz elli bir zümrüt.
Cause I don't forget shit like an elephant.
Böyle bunu da açtım.
Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty.
Açıyorum paketleri.
If I got time, I'm deadly. Never
beş altı tane efsanevi paket.
I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
Gözlük tamamlandı bir tane. Ayakkabı tamamlanıyor bir tane. Bakalım. Şöyle tüm yetenek kartlarımız fullmüş. Yani yetenekler boşa gitti. Tamam. Bunla, bunları açalım. Şuradan bir tane karaktere verelim.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, gotta fill up engine.
Kupit'e verelim.
In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
Bir tane daha gelecek.
I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed.
yirmi yedi tane bir şey var.
Got a lot on my plate, but I never get stressed.
Korkunç sandık.
I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh!
Açıyorum.
Tear it up like I'm Jason.
Ve bakalım efsane paket.
I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing.
Ee, karakter paketi efsanevi elli bin para.
Straight to the bank to collect my no negotiations. It's my way, I was born impatient.
Yani
And like a damn Freemason, I'll run this nation.
düşük biraz. yüzde iki yüz elli şans nadir. Bunları da böyle açalım. Sonra videomuzu tamamlayalım. Bayağı bir şey var. Böyle açıyorum bunları da.
Know how to stop.
Onu almayalım.
Go till I drop. Whether it's working or
Başka bir zaman onları kullanırız. Böyle.
you can watch me
Arkadaşlar ne videolar gelsin yorumlara yazalım.
way is irrelevant. You wanna
Böyle açmaya devam ediyorum.
cause I don't forget shit.
Gerisi galiba takviye.
Go ahead and put it on the line and you'll come up empty.
Takviye olabilir çünkü.
If I got time, I'm deadly.
Kat puan, iki kat altın, bir bilet.
Never caught off guard, no, I'm always ready.
Şurada bir paketimiz var.
Look me in the eye and you'll see no hezzy.
Araya kaynamış.
About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
Öyle ekstra güç, on enerji, nadir paket, kostüm paket, sıradan paket. Böyle en alttakilerden başlayalım. Bunu da almaya hop, çok yavaş gidiyor. Bunu da alalım. Hatta bunlar ve buradakiler de biter.
Let's go.
Kalmadı. Sadece bir tane sıradan paket kaldı.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
Ha, kostüm paketiyle sıradan paket.
In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex.
Böyle hop.
Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed.
Buradan ikisini beraber açabilir miyim ki dedim, dedim de olmadı.
I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking.
Böyle şunu da açalım ve bitsin.
I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient.
Hemen buradan görevlere gelelim. iki bin elmasımızı harcadık.
And like a damn Freemason, I'll run this nation.
İki tane alalım. bin dokuz yüz yirmi beşte durması lazım. bin sekiz yüz ve dört yüz elmasa döndü.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant.
Arkadaşlar buradan en yükseklerini de seçelim.
You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant.
Zaten en yüksek.
Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty.
Gördüğünüz gibi günlük görevler tamamlandı.
If I got time, I'm deadly. Never always ready.
iki bin elmas harcadık. Arkadaşlar video buraya kadar olsun. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hepinize görüşmek üzere.
Messy.